Canlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Küresel aynalarda görüntüyle ilgili sorular çözeceğiz. Videoya geçmeden önce sizlerden küçük bir ricam olacak. Videoların izlenme sayıları ile beğeni sayıları arasında gerçekten uçurum var arkadaşlar. Yani yüz binlerce kez izlenen videonun beğenisinin 3000-5000 civarında olduğunu görüyoruz. Ancak ben bunu kasıtlı yaptığınızı kesinlikle düşünmüyorum. Yani unutulduğunu düşünüyorum daha çok. O yüzden videoya geçmeden önce videonun kalitesini biliyorsanız eğer, özellikle abone iseniz kanala, yani beğenilerinizi bekliyorum. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Ödev kitabımızdan seçmiş olduğumuz temel düzey bir soru. Bir makyaj aynasında büyütülmüş görüntümüzü görmek için makyaj aynalarında çukur ayna kullanıldığını söylemiştim. Küçük cisimlerin büyük görüntülerini istiyorsanız çukur ayna kullanmanız gerekiyor. Bir de çukur aynanın odak ile ayna arasına girmeniz gerekiyor ki görüntünüz sizden daha büyük olsun ve görüntünüz sanal olsun. Çünkü eğer görüntünüz sanal olmazsa siz o görüntüyü zaten aynada göremezsiniz. Mesela çukur aynada 1,5 F'e konulan cismin görüntüsü 3F'te oluyor. 1,5 F'e H cismi koyduysan 3F'teki görüntünün boyu 2H oluyor. Ancak bu görüntü gerçek oluyor. Gerçek görüntüler aynalarda görünmez. O yüzden makyaj yaparken senin kendi görüntünü aynada görmen gerekiyor. Aynada görmen için de kural şu: görüntü sanal olması lazım. Çukur aynalarda sanal görüntü elde etmek için odakla ayna arasına cisim koyacaksın ki görüntü sanal olsun ve senden büyük olsun ki makyaj aynalarının tercih edilmesinin nedeni zaten görüntümüzü büyütmesi. Dolayısıyla yüzümüz, yani cisim oluyor bu. Ayna yüzümüz ile ayna arasındaki uzaklık, yani şu uzaklıktan bahsediyor. Odak uzaklığından küçük olmalıdır. Yani şu uzaklıktan küçük olmalıdır. Kesinlikle doğru. Burada yüzümüzü cisim gibi düşünüyoruz. Tamam. 2. Bir uydu anten çanağı tümsek ayna gibi davranarak görüntüyü aktaran elektromanyetik dalgaları toplar. Şimdi toplar dediği anda biz bunun tümsek ayna olamayacağını anlıyoruz. Çünkü toplama olayı çukur aynaya özel bir şey. Dağıtma olayı tümsek aynaya özel bir şey. Yani tümsek ayna gibi davranırsan dağıtırsın, toplamazsın. Bu yanlış, bu doğru. Küresel aynalar yardımıyla noktasal bir kaynağın perde üzerinde oluşturduğu aydınlanma şiddeti arttırılabilir. Doğru. Örneğin küresel bir ayna, çukur ayna kullanarak odak noktasına bir ışık kaynağı koyarsak, bu ışık kaynağının normalde perde üzerine şu ışınları gidecekti.
Ve biz bu ışınlarından faydalanarak perdeyi aydınlatacaktık. Yani ışık kaynağının diğer tarafa giden şu ışınlarından biz faydalanamayacaktık. Çünkü burada ayna yok, bir şey yok. Eğer küresel aynayı kullanmıyorsan bu tarafa doğru giden ışınlardan faydalanma gibi bir şansın yok. Ancak küresel aynayı kullanıyorsan bu tarafa giden ışınlar odaktan gelen ışınlar olduğu için bu ışınlar tekrar asal eksene paralel olarak gidecek. Yani bu da ne demek oluyor? Bu tarafa doğru gidecek olan ışınları da tekrar perdenize doğru yönlendirmiş oluyorsunuz. Yani küresel aynayı kullanarak aydınlanma şiddeti arttırılabilir gerçekten. Bu doğru. Sorumuzun cevabı D şıkkı. Şekildeki tümsek aynanın A noktasına K cismi ve B noktasına L cismi konuluyor. Şimdi farz edelim ki şuraya bir K cismi, şuraya da bir L cismi konulduğunu farz edelim. Boylarını şu anda ben bilmiyorum. Buraya K, buraya L koyduk. Tamam. Cisimlerin görüntüleri eşit boyda olduğuna göre hangileri doğrudur? Bir kere biz şunu biliyoruz. Tümsek aynaya biz yaklaşırsak görüntümüz de yaklaşır. Uzak olursak görüntü de uzak olur. Şimdi L cismi tümsek aynaya daha uzak olduğu için L cisminin görüntüsü daha arka taraftadır. Yani şuralarda bir yerdedir L'nin görüntüsü. K aynaya daha yakın olduğu için K'nın görüntüsü aynaya daha yakındır. Yani şuralarda bir yerdedir. Ve bize diyor ki görüntülerin boyları eşit diyor. Normalde arkadaşlar tümsek aynada biz aynaya yaklaştıkça görüntümüz de aynaya büyüyerek yaklaşır. Böyle bir kural vardı. Tümsek aynada önceki videolarda anlatmıştım bunu. Önceki videomda anlattım. Yani olay şu. Eğer sen mesela senin şu anda cismin şurada olsun. Örnek veriyorum. Görüntün şu anda şuradadır mesela. Burası odak. Odağı asla aşamazsın. Şimdi senin cismin eğer buraya gelirse, şuraya gelirse aynanın dip tarafı düz ayna gibi davrandığı için görüntün senin buraya gelir. Yani ne demek oluyor? Ben aynaya yaklaşırsam görüntü de aynaya doğru yaklaşır ve büyür. Yani eğer K ve L cisimlerinin boyları eşit olsaydı K aynaya daha yakın olduğu için K'nın görüntüsü daha büyük olurdu. Yani bunlar eğer H H olsaydı kesinlikle buradaki K'nın boyu aynaya daha yakın olduğu için K L'ye göre K'nın boyu daha da büyük olurdu. Fakat burada eşit diyorsa demek ki bu avantajını yok eden bir şey var. Demek ki K'nın boyu küçük. Yani bunların boyları H H değil. K'nın boyu daha kısa, daha kısa. L'nin boyu daha uzun. L'nin boyu daha uzun ama aynaya uzak olduğu için görüntüsü de aynaya uzak oluyor. Aynaya uzak oldukça zaten görüntü biraz daha kısaldığı için arkadaşlar, yani şuradan yola çıkarak lütfen anlamaya çalışın. Yani görüntü aynaya doğru, aynaya uzak olursa görüntü kısa oluyor. Dolayısıyla L'nin görüntüsü de K'nın görüntüsüne göre aynaya hani daha uzak ya, o yüzden daha kısa olması lazım.
Ama eşit diyor. Demek ki bunu telafi ediyor L'nin boyu. Yani L'ye konulan cismin boyu daha büyük, K'ya konulan cismin boyu daha küçük olursa görüntüleri eşit olur, olabilir. Yani bakalım K'nın boyu L'den büyüktür diyor. Tam tersi söylemesi gerekiyordu. Görüntüler sanaldır. Zaten tümsek aynada her zaman sanal görüntü olur. K'nın görüntüsü aynaya daha yakındır. Evet, biz aynaya yaklaştıkça görüntümüz de aynaya yaklaşır. Burada sorunun cevabı 1 ve 2. Yani şu şık belki bir ihtimal biraz anlaşılmamış olabilir ama gerçekten anlatabildiğim kadar anlattım. Yani eğer A'ya ve B'ye aynı boydaki cisimleri koysaydık görüntülerin boyları aynı olamazdı. Şunun boyu büyük olurdu. Bunun boyunun büyük olmaması için, hani adam eşit diyor ya, bunun boyunun büyük olmaması için bu cismin boyu küçük olmalı. Yani K'nın boyu küçük, L'nin boyu büyük olmalı. Burada tam tersi söylendiği için yanlış. Umarım açıklayabilmişimdir. Şekildeki tümsek aynanın odak noktası F'tir. Buna göre 1 ve 2'de verilen özel ışınlar kullanılarak X cisminin görüntüsü nerede oluşur? 1. Asal eksene paralel gönderilen ışının uzantısı odaktan geçer. Tamam. Hemen asal eksene paralel bir ışın gönderiyorum şöyle. Bu ışının uzantısı odaktan geçmesi için bu ışının şu şekilde yansıması gerekiyor. Yani arkadaşlar ışın şöyle yansıyacak. Birinci ışın bu. 2. Uzantısı odaktan geçecek şekilde gelen ışın. X noktasından uzantısı odaktan geçecek şekilde bir ışın göndermem lazım, değil mi? Yani arkadaşlar bir nevi şöyle bir ışın göndermem lazım. Şuraya kadar geliyorum. Geri kalanını şöyle uzantıyla hani çizeceğim ki daha güzel görünsün. Evet. Uzantısı odaktan geçecek gelen ışın tümsek aynaya gelirse ışın asal eksene paralel olarak yansır. Yani şöyle yansır. Dolayısıyla yansıyan ışınların 1 ve 2 kendilerinin kesişemediğini görüyorsunuz. Ama uzantıları kesişebilir. Nerede? Bu ışının uzantısı burada. Bu ışının uzantısı da burada. Yani tam şurada kesişiyorlar. Bu da şu demek: X cisminin yaklaşık olarak şöyle bir görüntüsü oluşuyor. Görüntü F ile K arasındadır. Sanaldır. Boyu küçüktür diyebiliriz. Evet, yine ödev kitabımızdan seçilmiş orta düzey bir soru. Ödev kitabının linki açıklama kısmında var arkadaşlar. Odak noktası F olan çukur aynanın önüne X cismi şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Bu durumda görüntünün boyu H'tır. Görüntünün aynaya uzaklığı da D'dir. X cismi X üssü konumuna alınırsa H ve D nasıl değişir? Şimdi X cismi önce tam merkezde. Merkezdeki cismin görüntüsünün de merkezde olduğu daha önceden öğrendiğimiz bir bilgi.
Ama daha sonra X cismi buraya alınıyor. Şimdi burası iki uzaklık 1F yapıyorsa burası tam 1,5 F yapar. 1,5 F'e konulan bir cismin görüntüsünün biz 3F'te olduğunu ve bunun boyu H ise bunun boyunun 2H olacağını biz biliyoruz. 3F neresi? 1, 2, 3F tam burası yapıyor. O zaman arkadaşlar eğer X üssü konumuna konulursa bunun görüntüsü 3F'te olacak ve boyu da 2 kat olacak. Bakın burada boyu 1 birim, burada 2 birim yaptım. Ters yaptım çünkü görüntü gerçek. X üssünün görüntüsü bu oldu. Yani görüntünün boyu eskiden 1 birimken şimdi 2 birim oldu. H arttı diyeceğiz. Bir de görüntünün aynaya uzaklığı eskiden şu kadarken yani 4 birimken şu anda 6 birim oldu. Yani o da arttı. Sorunun cevabı Diyarbakır. Şimdi asal eksenleri çakışık fx fy odak uzaklığı aynalara gönderilen I ışını şekildeki yolu izliyor. Fx bölü fy nedir? Canlar bakın burada şunu düşüneceksiniz. Fy aynası olmasaydı diyerek fx'i bulmaya çalışacaksınız. Fy aynası olmasaydı şu gelen ışığın asal ekseni şu noktadan keserek terk edecekti. Yöntem bu. Böyle yapmanız lazım. Yani bir aynanın bir birim ötesini hedefleyen ışın aynanın diğer tarafında 2 birime gitmiş. Yani A'ya 2A. Arkadaşlar 1'e 2 oranı sadece ve sadece 1,5 F'e 3F muhabbetinde olur. Bir de F bölü 2'ye F muhabbetinde olur demiştim. Bu hangisidir arkadaşlar? Biri aynanın ön tarafı, biri aynanın arka tarafı olduğu için 1,5'a 3 olamaz. 1,5'a 3 ikisi de aynanın ön tarafında oluyor ve çukur aynada oluyor. F bölü 2'ye F olayı olduğunu anlıyoruz. Çünkü tümsek aynada arkadaşlar eğer bir ışın F bölü 2'yi hedef alırsa, yani eksi F bölü 2'yi hedef alırsa aynayı F'ten keserek gider. Dolayısıyla biz bu X aynasının şu A uzaklığının onun F bölü 2 kadar mesafesi olduğunu, 2A uzaklığının ise onun F'i olduğunu, yani burası Fx diyebilirim ben bu noktaya. Yani X'in odak uzaklığı 2 birim diyebilirim. Ve şuraya 2 birimi yazıyorum. Şimdi de geliyorum sadece X aynasını değil, bu sefer sadece Y aynası varmış gibi düşünüyorum. Y aynasını düşündüğümde şöyle gelen bir ışının kendi üzerinden geri döndüğünü görüyorum. Demek ki bu aynanın tam merkezine hedef almış. Çünkü merkeze gelenler dik gelir ve kendi üzerinden geri döner. Merkez ne demektir? 2 tane Y odağı demektir. Yani merkez odağın 2 katı. Burası 2 tane FY yapıyorsa yarısı FY yapar. Yani FY dediğimiz yerin biz 1 bölü 2 olduğunu, 1 bölü 2 birim olduğunu anlıyoruz. Evet, ters çevirdiğimizde 2 bölü 1 ile 2 bölü 1 çarpılmış oluyor ters dönünce ve cevabın 4 olduğunu görüyoruz. Tümsek ayna K noktasal ışık kaynağı saydam olmayan çubuk perdenin önüne konulmuş. Tümsek ayna ok yönünde bir miktar çekilirse perdede oluşan tam gölge nasıl değişir?
Öncelikle şu anda tümsek aynada K ışık kaynağının bir görüntüsü olur. Ve görüntüsü yaklaşık olarak nerededir arkadaşlar? İşte şurada bir yerdedir. Yani tümsek aynada cisim her zaman daha uzak, görüntü her zaman aynaya daha yakın olur. Şu anda bu cisimden böyle bir ışın çiziyorsun perdeye. Bu ışık kaynağından. Bir de görüntüsü de bir ışık kaynağı gibi davranıyor. Görüntüsünden de aynaya şöyle ışın çiziyorsun. Ve arkadaşlar ne olmuş oluyor? Şu bölge bizim için ikisinden de ışık alamayan tam gölge oluyor. Burası tam gölge. Şu büyük halka ise arkadaşlar birinden alıp birinden alamadığı için burası ise yarı gölge oluyor canlar. Şimdi tümsek ayna sola doğru kaydırıldığında, örnek veriyorum şuraya doğru kaydırıldığında artık K cisminin görüntüsü şuralarda bir yerde olacak. Yani tümsek aynada K cisminin artık görüntüsü buralarda bir yerde olacak. Ve biz bu sefer ışınlarımızı şöyle göndermek zorunda kalacağız. Şuradan şuraya ve şuradan alt noktaya şuraya. Yani arkadaşlar çizimleri biraz düzgün yaparsanız arka taraftan gönderildiği için kesinlikle daha küçük bir çember çizeceğinizi görürsünüz. Yani sonuçta uzağa gidiyor. Uzağa gittikçe açı daralıyor böyle. Daha küçük bir çember çizersiniz. Yani tam gölgenin alanı küçülür. Tam gölgenin alanı nerede? Azalır diyeceğiz. Cevap bu. Önce azalır sonra artar bilmem ne böyle şeyler değil. Cevap tam gölgenin alanı azalır. Ha, yarı gölgeyi sorsaydı bize şu dışarıya doğru gönderdiğimiz değişmeyecekti. Yani büyük halka değişmiyor. Ama içerideki halka küçüldüğü için, yani eskiden bu halka böyleyken şimdi daha küçük bir halkaya dönüştüğü için şu kadarlık yer daha yarı gölgeye dönüşmüş oluyor. Yani yarı gölge büyüyor. Eskiden burası tam gölgeydi. Hani komple tam gölgeydi. Şurası tam gölgeydi. Şimdi sadece şurası tam gölge olunca, tam gölge küçülünce yarı gölgeye kalan alan artardı. Öyle bir şey sorulmadığı için sorunun cevabı A şıkkıdır. Evet, ödev kitabımızdan seçtiğim yeni nesil bir soru olduğunu görüyoruz. Ahmet, Zehra ve Melis aşağıdaki düzeneklerde L noktalarına birer ayna, K noktalarına da birer tane cisim koyuyor. Öğrenciler arasında bir konuşma geçiyor. Ahmet diyor ki Zehra'nın düzeneğinde M noktasında görüntü oluşur. Şimdi cisim L noktasında bir ayna varmış arkadaşlar. Cismin aynaya uzaklığı ile görüntünün aynaya uzaklığı eşit oluyor eğer M noktası ise. Eşitlik sadece ve sadece arkadaşlar düzlem aynada olur. Yani Zehra'nın kullandığı aynanın kesinlikle düz ayna olduğunu biz anlıyoruz. Çünkü bu mesafe bu mesafeye eşitse bu düzlem aynada mümkündür. O zaman buraya düz ayna diyorum.
Zehra diyor ki Melis'in düzeneğinde görüntü M'nin ötesinde. Yani görüntü burada bir yerde diyor. Şimdi arkadaşlar burada bir ayna varsa ve görüntü aynadan daha uzaksa bu kesinlikle çukur aynadır. Çünkü tümsek aynalarda görüntü aynaya daha yakın olur. Mesela bakın Melis diyor ki Ahmet'in düzeneğinde görüntü LM arasında olur. Yani demek istiyor ki K'daki bir cismin görüntüsü, bak burası daha uzak bir mesafe. Görüntünün mesafesi ise daha yakın. Dolayısıyla biz tümsek aynalarda her zaman cismin aynaya olan uzaklığı görüntünün aynaya uzaklığından büyük olur demiştik. Bakın bunu kural olarak öğretmiştim. Yani A her zaman B'den büyük olur. Demek ki bu aynanın tümsek ayna olduğunu anlıyoruz. Hatta şunu da söyleyebiliriz. Görüntü aynaya yakın, cisim aynaya daha uzak olduğu için görüntünün boyu daha küçüktür de diyebiliriz. Yani arkadaşlar Ahmet'in düzeneğinde kullanılan ayna tümsek ayna, Melis'in düzeneğinde kullanılan ayna ise çukur ayna. Hani çukur aynalarda siz F bölü 2'ye girerseniz görüntü aynanın arka tarafında eksi F'de oluyordu ve böyle iki katı oluyordu ya. O olay yaşanıyor şu anda. Ama Melis'in kullandığı ayna kesinlikle çukur ayna. Bunu nereden anladık? Tümsek ayna olsaydı cismin aynaya olan uzaklığı görüntünün aynaya olan uzaklığından daha büyük olurdu. Tümsek aynada her zaman böyle olur. Dolayısıyla Ahmet düzlem ayna kullanmıştır diyor. Yanlış. Zehra tümsek ayna kullanmıştır diyor. Yanlış. Melis çukur ayna kullanmıştır diyor. Doğru arkadaşlar, sorumuzun cevabı Bursa. Bursa'daki öğrencilerime selam. Odak noktası F olan çukur aynanın önüne asal eksene dik olacak biçimde KLM cisimlerin görüntülerinin boyları HK, HL, HM'dir. Bunlar arasındaki ilişki nedir? Şimdi görüntünün boyunu bulmak için mesela K'dan aynaya bir tane odak noktasından geçecek bir ışın göndersem, odaktan geçen ışın asal eksene paralel olarak şu şekilde gitmeyecek mi arkadaşlar? Gidecek. L'den göndersem aynı ışını göndereceğim. M'den de aynı ışın. Birinci ışınlar bu. Bu birinci ışınımız. Şimdi farz ediyorum ki K'dan ikinci ışını şöyle asal eksene paralel gönderdim. Paralel gönderdiğim nereden geçecek? Odaktan geçecek. Ve tam şurada kesişiyor. İşte bu şu demek. K'nın görüntüsü burada oluştu. Ve boyu bu kadar. L'den yapsaydık aynı olayı, mesela L'den yapalım. L'den asal eksene paralel bir ışın gönderseydim o da odaktan geçecekti. Ve dikkat edin nerede kesiyor? Odaktan kesiştiği için şurada kesişti bakın. Birinci ışınımız buydu zaten. Bu da ikinci ışın L için. Ve dolayısıyla burada da L'nin görüntüsü oluşuyor. M'yi de yapmaya gerek yok. M'nin görüntüsü de tabii ki de burada bir yerde oluşacak. Ama sonuçta hepsinin boyları bakın şu kadar. Yani boyları eşit ama aynaya uzaklıkları aynı değil.
Tümsek aynanın önüne bir cisim konulmuş. Buna göre oluşan görüntüyle hangileri doğru? Oluşan görüntü sanaldır. Tümsek aynada her zaman cisim asal eksen üzerine bir cisim konulduysa görüntü sanaldır. Cisim ok yönünde hareket ettirilirse görüntünün boyu büyür. Şimdi tümsek aynada cisimlerin görüntüleri her zaman cisimlerden küçük oluyordu. Ve tümsek aynaya doğru biz gidersek, yani tam dibine kadar girersek buranın düz ayna gibi davranacağını ve görüntümüzün de aynı bizim kadar olacağını biliyoruz. Dolayısıyla görüntü giderek ne olmuş oluyor? Büyümüş oluyor. Yani cisim ok yönünde hareket ettirilirse görüntünün boyu büyür. Bu da doğru. Cisim ok yönünde hareket ettirilirse görüntünün aynaya uzaklığı artar diyor. Hayır. Görüntü görüyorsunuz giderek aynaya doğru yaklaşıyor. Yani cisim bu tarafa gelirken görüntü zaten bu tarafa gelir. Bu kuraldı. Ben size bunu öğrettim. Dedim ki bütün aynalarda cisimle görüntü birbirine zıt yönde hareket eder dedim. Dolayısıyla bu yanlış. Sorumuzun cevabı 1 ve 2'dir. Evet, çukur ayna ve tümsek aynada böyle cisimlerin görüntüleri nasıl olur onu öğretmeye çalışacağım. Canlar, şimdi cismin iki tarafına da harfler vereceksiniz. Mesela diyeceksiniz ki M noktasında farz ediyorum ki şöyle bir cisim olsun. İşte bu cismin uç noktasında da şöyle bir cisim olsun. Yani demek istiyorum ki A ve B cisimlerinin görüntülerini ben size sorsaydım. A noktası tam merkez üzerindeki bir cisim olduğu için bunun görüntüsü de kendisi kadar olmayacak mıydı? Kendisi kadar olacaktı ve merkezde olacaktı. Ve ters olacaktı. B cismi aşağı yukarı 1,5 F bölgelerinde olduğu için bunun görüntüsü 3F'te ve kendisinin iki katı gibi bir şey olmayacak mıydı? Olacaktı. Dolayısıyla artık arkadaşlar bakın bu B cismi, dikkat edin, bu A cismi. Yani artık bizim cismimizin şekli belli oldu. Bakın cismin şekli artık bir yamuk. Ve neresi B neresi A ona da dikkat edin. Yani aynı zamanda yön de değiştirdi. Yani öndeki arkaya, arkadaki öne de geçti. Şekli de yamuğa dönüştü. Görüntü budur. Yani böyle bir şekli var. Şimdi gelelim aynı olay bize tümsek aynada sorulsaydı ne yapacağız? Yine aynısı. Diyeceğiz ki burayı bir cisim, burayı da başka bir cisim olarak düşünelim. Tümsek aynada görüntü her zaman küçük olur. Bunu biliyoruz. Ve aynaya yakın olanın görüntüsü daha büyük olur. Hatta aynaya çok yakın olursan, dibine girersen görüntün seninle aynı boyda olur. Dolayısıyla AD kısmının görüntüsü aynaya yakındır ve biraz daha büyüktür. BC kısmı aynaya daha uzak olduğu için görüntüsü de daha arkadadır ve daha da küçüktür. Yani arkadaşlar demek istiyorum ki cismin görüntüsü bu şekildedir ve şurası A, şurası D, şurası C ve şurası B'dir. Yani bu yönlerini de iyi bir şekilde bilin. Bazen de sizi belki tam oradan avlamaya çalışacaklar. Odak noktası F olan çukur ayna ve düzlem ayna eşit bölmelendirilmiş düzlemde şekildeki gibi yerleştirilmiştir. K noktası ışık kaynağının önce çukur, buraya dikkat edin, sonra düzlem aynadaki görüntüsü nerededir? Şimdi önce çukur dedi, artık düzlem aynayı unutuyoruz. Çukura göre yapacağız.
Şimdi K noktasını güzel bir şekilde bulabilmek için K noktasına değecek şekilde bir cisim yapıyoruz. Yani sanki böyle bir cisim var. Yani tam ok noktası da K. Bunu nasıl buluyorduk? Şimdi burası 2 birime F demişse burası tam 1,5 F yapar. 1,5 F özel bir yerdir. 1,5 F'teki cismin görüntüsü 3 F'tedir. Yani 1, 2, 3F şurası. Görüntü 3 F'tedir ama 1,5 F'ten 3 F'e gittiğimiz için buradakinin boyu H ise buradakinin boyu 2H olacak. Yani biz aşağı doğru bir birimsek görüntümüz yukarı doğru olacak ve 2 birim olacak arkadaşlar. 2 birim. Çünkü ters olacak. Zaten gerçek görüntüler ters oluyordu. Dolayısıyla işte tam şuracıkta K noktasının görüntüsü olur şurada. Ve daha sonra düzlem ayna dediği için düzlem aynadaki görüntü nasıl bulunuyordu? Aynaya bir dik çizgi çiziyorduk. Aynamız böyle 45'lik bir ayna olduğu için dik çizmek istiyorsan böyle çizeceksin. Aynı uzaklıkta aynanın diğer tarafına gidiyorsun. Bu kadar. Yani K noktasının görüntüsü buradadır. Şu noktanın görüntüsü de şuradadır. Aynı olaydan. Dolayısıyla tam çiz derseniz bana şöyle çizilir. Yani cismin böyle tam bir cisim gibi istiyorsanız böyle çizilir. Sorumuzun cevabı nedir? 2 noktası, yani Bursa. F odak noktasında noktasal ışık kaynağı olan çukur ayna ve küresel engel bir perdenin önüne şekildeki gibi konulduğuna göre gölge deseni hangisi gibidir? Şimdi burası tam odak. Bir kere hiç ayna yokmuş gibi yapıp bir tane ışını buraya, bir tane ışını da buraya gönderip birinci dairenizi şöyle çizeceksiniz. Bu bir. Şimdi ayna ne işe yarıyor? Ayna tam odak noktasına koyulduğu için odak noktasından gelen ışınlar da asal eksene paralel gidecek ve cisim üzerine gelirken arkadaşlar bakın şöyle odaktan gelen ışınlar paralel geleceği için şöyle bir çizgi daha oluşacak. Şuraya gönderdiğim ne olur? Ya o zaten böyle gidiyor. Yani o engele çarpmıyor. Bizim için engele nereden çarptığı önemli. Yani bu ışınlar alınmaya gerek yok. Engele tam çarptığı ışınlar bunlar. Yani şurada da şöyle bir görüntü oluşuyor. İşte burası ikisinden de ışık alamayan bölge, yani tam gölge. Ama şurası birinden alıp birinden alamayan yarı gölge. Ortası tam, kenarı yarı. Cevap Bursa. P ortamındaki küresel ayna, K noktasındaki ışık kaynağı ve saydam olmayan küresel engel perdenin önüne şekildeki gibi yerleştiriliyor. Perdede yalnızca tam gölge oluşması için, sadece tam gölge oluşmasını istiyorsan bir kaynak olması gerekiyor. İki kaynak olursa muhakkak yarı gölge muhabbeti ortaya çıkar. Dolayısıyla P noktasına öyle bir ayna koymalısın ki bir tane bir tane ışık kaynağı varmış gibi olması lazım. Mesela farz ediyorum ki sen P noktasının olduğu yere bir tümsek ayna koyarsan, örnek veriyorum.
Kesinlikle bu K noktasal ışık kaynağının şurada bir görüntüsü olur. Ve bu bir kaynak, bu da bir kaynakmış gibi olur. Buradan böyle gönderirsin. Diğerinden böyle daha küçük içe giden bir şey gönderirsin şöyle. Ve bir şöyle bir şöyle olur. Yani bir yarı bir tam olur. Soru bize sadece tam gölge istiyor. O yüzden biz P bölgesinde tümsek ayna olamayacağını kesinlikle anlıyoruz. Çukur ayna olabilir. Şimdi arkadaşlar çukur aynanın olursa bir tane ihtimal var. O da şu. Eğer ışık kaynağı çukur aynanın tam merkezinde olursa merkezdeki cismin görüntüsü de merkezde olduğu için yani bu ışık kaynağının görüntüsü de tam burada oluyor. Kendisiyle görüntüsü çakışıyor ve sanki iki tane değil de bir tane kaynakmış gibi oluyor. Çünkü aynı noktada oluyor. Yani K noktasının görüntüsü eğer şurada olsa tamam, o zaman iki kaynak varmış gibi oluyor. Ama aynı yerde olunca görüntüsü o zaman tek kaynak varmış gibi oluyor. Ve gerçekten de sadece bir tane kaynak olduğu için böyle gönderiyorsun. Bir tane kaynak. Ötekinden de göndersen aynı şeyi gönderiyorsun zaten. Tek kaynak olunca da arkadaşlar sadece tam gölge oluşur. Yani çukur ayna olmalı ama aynanın da aynı zamanda merkez noktasına denk gelmeli o ışık kaynağı. Aksi takdirde olmaz. Aynanın odağına denk gelirse az önce gösterdiğim gibi olur. Bir tane böyle çizersin odağına denk gelirse eğer. Bir tane de paralel gönderdiklerin şöyle odaktan gönderdiklerin paralel gideceği için bir tane de böyle çizmiş olursun. Yani yine ortası tam, kenarı yarı olur. Yani bu da olmaz. Sorumuzun cevabı yalnız 3. Ve bu soruyla birlikte bu videonun da sonuna geldim. Arkadaşlar bundan sonraki konularımız, optik konularımız çok daha zevkli. Kırılma, mercek ve renk. O videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakmayı, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.